Ben güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Bir gece denemesi, yani düşük ışık denemesi yapacağım. Tabii dışarı çıkamıyorum. Hem ev ortamındaki durumu göstereyim hem de balkondan şöyle bir dışarıdaki manzarayı göstereyim istedim. Şimdi şu an iki tane lamba yanıyor yukarıda. Yani çok fazla aydınlık değil ortam. Yani böyle çok güldür güldür değil, yani böyle acayip parlak değil. Mesela şu an benim yüzüm gölgede kalıyor. Şu anda bayağı bir aydınlık bir şekilde ışıklar e, yüzüme vuruyor. Acaba nasıl kaydediyor? Şu an gördüğünüz bu kayıtlar dört K otuz F P S. altmış F P S denemesi yapmayacağız. Çünkü düşük ışıkta altmış F P S biraz koyu çeker. O yüzden otuz F P S çekim en iyisidir. dört K Full H D neden diye? Çünkü dört K'da gerçekten böyle düşük ışıkta çok daha kaliteli bir kayıt yapılmış oluyor. Mesela X altmış Pro Plus'ta bir de gece modu diye bir kayıt özelliği var. Ama o zaman da Full H D'ye düşürüyor. dört K kayıt yapamıyoruz. O yüzden o modda bir kayıt denemesi yapmayacağım. Sadece dört K otuz F P S'te bir deneme yapacağım. Birazdan da dışarıda balkondan karanlık bir ortam ve gökyüzünü göstermeye çalışacağım. Bakalım nasıl. Durum bu. Mesela ben bir de şöyle bir şey yapayım. Işığı komple kapattım. Mesela şu an acaba nasıl kaydediliyorum? Çok merak ediyorum gerçekten. Ben de izlerken sizin gibi böyle büyük bir merakla izleyeceğim şu an. Mesela sadece televizyondan bir ışık vuruyor ve ben o ışık sayesinde aydınlanıyorum. Başka da hiçbir şey yok ortamda. Hemen ben şöyle bir şey yapayım. Evet. Şu an sadece televizyondan vuran bu, bu ışıkla o da aydınlanmış oluyor. Gerçekten acaba hangi telefon çok daha güzel kaydediyor? X altmış Pro Plus yani Vivo'lar çok detaylı kaydediyor, onu söyleyeyim. Yani şöyle koltuktaki detaylara bakıyorum. Çok iyi. Keza iPhone on iki Pro Max da çok iyi. Ee, S yirmi bir Ultra çok aydınlık çekiyor ama detay kaybı inanılmaz fazla. Öyle bir sıkıntı var. Acaba televizyon ve arka taraf nasıl gözükecek? Yani tabii televizyondan dolayı arka taraf hiç gözükemiyor. Peki hemen ben şurada güzelce üç ayağımı ayarlayayım. Balkona çıkayım. Hazır böyle devam etmişken balkonda devam edelim. Evet dostlar, durum bu. Ben yeniden şurada ışığı açayım.
Evet. Bir de böyle göstereyim. Hemen şöyle. Televizyon ters ışık olmuş olsun. Hemen şuradan da şunu alayım. <laughs> Kadrajda gözükmesin. Ve bakın aynadan şu an beni görüyorsunuz. <laughs> Selfie çubuğumuz ve altı telefonu nasıl tutturmuşuz, onu da görmüş oluyorsunuz. Bazı dostlarımız soruyor. dört telefonu, altı telefonu, iki telefonu nasıl tutturuyorsun diye. İşte bu şekilde bir aparat kullanıyorum. Şimdi balkona çıkalım. Balkonda devam edelim. Evet dostlar, şu an balkona çıktım ve sessiz konuşuyorum. Çünkü saat dörde doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla çok fazla sesli konuşamıyorum. Acaba böyle sessiz konuşurken hangi telefon daha güzel sesimi kaydediyordur? Şimdi bakın, ekrana bakarak hangi telefon daha güzel çekiyormuş. Ben size şu an hiçbir şey söyleyemem. Çünkü ekranlar insanı çok yanıltıyor. Fakat şunu söyleyeyim. Fotoğraf testinde, gece modu fotoğraf testlerinde X altmış Pro Plus'ı çok fazla gömmüşsünüz. Halbuki şunu söyleyeyim. Detaylı karşılaştırmalarda bunu anlatacaktım ama yeri gelmişken söylüyorum. O fotoğraflara bir daha bakın. X altmış Pro Plus orada gece fotoğraflarında gözün gördüğü en yakın fotoğrafı X altmış Pro Plus kaydetmişti. Siz çok sarımtırak falan demişsiniz. Evet, çünkü ortam öyleydi. Yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela şimdi şurada da bir zoom denemesi yapalım. Şöyle X elli ile yapıyorum. on x. Yani nasıl derseniz, ya işte biraz bozuk tabii ki. Hemen şöyle bir x'e geri geldim. Oppo ile yapıyorum. Şu beş x kaça kadar çıkıyoruz? yirmi x'e kadar çıkabildik. Yani parktaki detaylar çok da belli değil. Peki on x'te nasıldı acaba? Bu da on x. Şöyle oynayınca görüntü bozuluyor. Peki geri geldim. Ee, Zoom'da her şeyi çok güzel gösteren <laughs> S yirmi bir Ultra'ya geldim. Bakın ana kameradan çıktık artık, on x'teyim. Artık zoom kameradayız ve görüntü çok kötü oldu. Bu da yirmi x. Bu on x. Bakın. Bu ana kamera dört x'e kadar. Aslında şu an sekiz x'e kadar ana kameradayım. Evet, ona geldiğim an gidiyor. Zaten görüntüyü görüyorsunuz.
iPhone on iki Pro Max yedi x'e kadar hiç fena değil. X altmış Pro Plus, pardon iPhone'da geri geleyim. on X, on X yani çok da iyi değil. Ve Mi on bir. Mi on bir'de de zoom yapmak zor ya. Evet, altı x. Fena değil. Geri geldim. Şimdi dört K otuz F P S'teyim. iPhone'da geniş açımız çalışıyor. S yirmi bir Ultra'da geniş açımız çalışıyor ama iğrenç bir geniş açı. Oppo Reno beş Pro Plus'ta geniş açımız çalışıyor. Kötü. iPhone çok iyi. Gerçekten çok iyi. Diğer cihazlarımızda geniş açıya geçiş yok. Öyle bir durum var. O halde bir x'e geri geliyorum. Ve yavaş yavaş videomuzu sonlandıracağım. Yeniden bulutlara dönüyorum ve bulutlara bakıyoruz. Evet dostlar, durum buydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Sizleri her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece oyunda dört K çekiyor.
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani ya dediğime bakmayın zaten.
Parmağımla bir hendek yapacağım.